Avrupa. Kimilerine göre refah ve medeniyetin olduğu, kimilerine göre de bilimin ve zenginliğin olduğu ya da komple hepsinin olduğu düşünülen süper kıta. Dünyaya hükmeden kıta Avrupa kıtasının isim kökeni nereden geliyor? İsmini bir prensesten alan, kökeninde mitolojinin yattığı Avrupa kıtası bakalım nasıl oluştu? Birçoğunuzun Avrupa hayali eminim ki vardır. Öncelikle bu hayalin kısa sürede gerçekleşmesini dilemekle videomuza başlayabiliriz. Videomuzda Avrupa kıtasının isminin nereden geldiğini öğreneceğiz. Ama öncelikle Avrupa kıtası nasıl oluştu? Bundan birkaç kelimeyle bahsedelim. Gondwana'nın parçalanmasıyla Antarktika, Güney Amerika, Avusturya ve Afrika kıtaları, Laurasia'nın parçalanmasıyla Kuzey Amerika, Asya ve Avrupa kıtaları ortaya çıkmıştır. Evet, kıtamız oluştu ama bir şeyler eksik. Bilin bakalım kim? İnsan. Evet, biz eksiyiz. Mitleri oluşturacak, efsaneleri yaratacak olan bizler de geldiğimize göre hikayemize başlayabiliriz. Efsane der ki günlerden bir gün Zeus gökyüzünde oturuyordu ve gözü çok güzel bir kız olan Avrupa'ya erişti. Avrupa tuhaf bir rüya ile uykusundan uyanmıştı. Avrupa gördüğü rüyada kadın kılığına giren iki kıtanın kendisini paylaşmak istediğini görmüştür. Kıtalardan birisi Avrupa'yı doğurduğuna inanılan Asya kıtasıdır. Diğer kıta ise Zeus'un Avrupa'yı kendine verdiğini iddia etmiştir. Avrupa bu rüyanın etkisiyle arkadaşlarıyla birlikte deniz kıyısındaki çiçek tarlasına gitti. Tarlada çiçek toplayıp torbasını çiçekle doldurdu. Kızlar arasındaki en güzel sepet onundu. Zeus onu görünce dayanamadı. Avrupa'ya yaklaşmak istedi. Ama Zeus kıskanç karısı Hera'dan korktuğu için boğa kılığına girmişti. Beyaz bir boğa kılığında kızlara yaklaşan Zeus kızların yanına geldi. Onu gören Avrupa dayanamadı ve boğanın yanına yaklaştı. Boğayı sevdi. Boğa eğildi. Avrupa boğanın sırtına oturdu. Zeus yıldırım hızıyla denize daldı. Boğaya sımsıkı sarılan Avrupa bu boğanın bir tanrı olduğunu düşünmüştü ve boğaya yalvardı. Beni asla yalnız bırakma diye. Zeus Avrupa'ya tanrılar tanrısı Zeus olduğunu söyledi ve ona aşık olduğunu itiraf etti. Avrupa da Zeus'tan etkilenmişti. Birlikte Girit adasına gittiler. Burada uzun süre kaldılar ve çocukları oldu. Çocukları sertliği ve adaletiyle bilinen meşhur Girit kralı Minos olacaktı. Evet, hikayemiz bu şekildeydi. Koca bir kıtaya adını veren Fenike Prensesi Avrupa'nın Zeus'la olan aşkı ve hikayesi bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.